Yine o Afganistan işgalinde hatırlıyorsunuz. Pazara bomba düşüyor. Düğün yerlerine bomba düşüyor. Konvoylara bomba düşüyor. Arabalar taranıyor. Bu ne biçim iş ya? Bu nedir Allah aşkına? Böyle şey olur mu? Kısaca Batı'nın dünyasında dediğimiz gibi medeniyet anlayışı teslistir, tefrikadır. Bu her toplumun her sahasına, her kurumuna yansıyan bir nifak unsurudur. Dikkat ederseniz tarihleri okuyun. İslam dünyası, Müslüman ülkeler hiçbir zaman farklı milletlerin dünyasına girip de orada fitne çıkartmamış, ajan faaliyetleri yapmamıştır. Ama bugün dahi Batı dünyası bu fitne faaliyetleriyle, ajan faaliyetleriyle Müslüman görüntülü bir sürü ajanlar bulup fitne çıkartıyorlar, huzuru kaçırıyorlar. İnsanların efendim canını, malını, namusunu, bütün bu emniyetlerini tehdit ve tehlike altına atıyorlar. Bütün bunlar ortadayken kalkıp sen "Efendim ben işte medeniyetleri buluşturacağım" şeklindeki iddian samimiyetten uzaktan ve yakından alakası yoktur. Bunu herkesin bu şekilde bilmesi ve buna göre tavrını belirlemesi lazım. İnsanlarda efendim olaylara karşı farklı bir duygu gelişmiştir. Nedir? Kendini koruma altına alır. İşte bu koruma refleksinin ortadan kaldırılmasının adına medeniyetler buluşması deniyor. Anlatabildim mi? Yani bu refleks var ya, kendini koruma. Bu kalkması lazım ki ora işgal edilsin. Aslında Medeniyetler İttifakı Haçlı Savaşı'nın farklı bir versiyonudur diyebiliriz.